Cennetteki bütün nimetleri yiyeceksiniz, içeceksiniz ama şu meyveyi yemeyiniz burada. Peki ya Rabbi dediler, şeytan durmadı Azazil. Ya Adem, ya Havva, bu Allah'ın zatına aittir. Bütün meyveleri yiyor da bunu niye yedirmiyor size? Siz de ilah olabilirsiniz, siz de Rab olabilirsiniz. İlkaya başladı, vesvese verdi. Havva tahammül edemedi. Gitti meyveden yedi ve Adem'in etrafında tavaf etmeye başladı. Yedi defa tavaf etti. Ya Adem, hem okşuyor, hem seviyor, hem de ya Adem ben yedim sen de ye. Ben yedim sen de ye. Kadını ferdi erkeğe yendi. Derhal Adem Aleyhisselam da yemeye başladı. Cennet damı Allah'ı zikrettikçe, yedikçe terkulu, hem de rayhan kokusu gibi kokulu melekler de severdi. Cennette tuvalet yok, pislik yok, kötülükler yok. Ruh alemi gibi güzel bir yaşantı var. Bunlar burada yer yemez karınları şişmeye başladı. İshal olan insan nasıl rahatsız olursa Havva ile Adem de rahatsız olmaya başladı. Eyvah! Rabbimin men ettiği meyveyi biz yedik. Ne yapmamız lazım? Şimdi Azazil'e geldiler. Dediler ki ya Azazil, sen bize ye diye teşvik ettin ama şimdi gelip karınlarımız ağrıyor. İnsan gibi her tarafta bir sancı var. Diğer meyveler yediğimiz zaman olmuyordu. Öyleyse şu orta parmaklarınızdan bacağınızın arasında yer var, oraya gelin. Ve o anda Adem Aleyhisselam deldi ve içinden necis çıktı. Buğday necistir. Çıkar çıkmaz şaşırdı. Melekler başladı, hemen koltuklarına, üstlerine başladı, yağlamaya başladı. Havva annemiz edep ilinden aldı koltuğuna, ben edep ilimi sardı ya. O anda Habib ismiyle haberdar olan Cenab-ı Celal Hazretleri, ya Adem ya Havva, siz benim emrime karşı geldiniz, topraktan geldiniz, toprağa döneceksiniz. Ey meleklerim, bunları dünya semasına atın. İşte siret aleminden suret alemine bir dönüş oluyor. İmtihan başlıyor. İkisi atıldı, Azazil'e de sen de ey meleklerim, Azazil şeytan da cennetten atıldı. Atıldı. Şimdi zikir babaları var. Kendileri yapmaz ama sözleriyle insanları ifsad ederler.
Sen de cennette boğulacaksın. Defol deyince Azazil Ya Rabbi ben isyan edici değilim. Yemedim. Sen yemedin ama onlar yemek için teşvik ettin, onları yol gösterdin. Onlara fikir babalığı yaptın. Onları kötü yola teşvik ettin. Sen de cennette bulun. Peki öyleyse ya Rabbi dileğim var, dileğimi kabul et. Söyle. Adem oğlunun sonuna kadar bana da bir yaşama hürriyetidir. İkincisi, bana da bir dişilik erkekliktir, ben de nefsim çoğalsın der. Sağ bizim erkek, sol bizim nisa olsun. Beni Adem küfür ettiyse senin de neslin çoğalsın. Ha ha! Cenab-ı Zülcelal Hazretleri derhal Azazil'e ben seni cennetten tartılıyorum, sen biliyorsun. Neden anlatıyorum bunu? Çünkü tasavvuf mevzu. Nereden gelip nereye gidiyoruz? Bunu öğrenmemiz lazım. Bize öğretmediler. Öğrenmek mecburiyetindeyiz. Ya Rabbi, beni dünyaya atıyorsun ama o Adem'e ve Adem'in nesline ben seni tanıtmam. Onlar atlara taptırır, putlara taptırır, itlere taptırır, kadınlara taptırır, yılana taptırır, güneşe taptırır, ateşe taptırır, seni tanıtmam. Hani nerede Allah? Bana gösterin. Kaşı nasıl, gözü nasıl, erkek mi, dişi mi, sağda mı, solda mı der. Seni inkar eder. Seni tanıtmam. Çünkü sen beni cennetten tartmıyorsun, ben de seni tanıtmamak için çalışacağım. Mevla-i Celal Hazretleri, ya Azaz, ben o Adem'e ve Adem oğullarını peygamberlik veririm, kitap gönderirim, helalları haramları, alimler gönderir, evliyalar gönderir, onları irşad ettirir, ikaz ettirir, onları uyandırır. Eğer onlar enbiyalar, evliyalar, salihler uyarlarsa, sekiz kat cennet var, çok özel nimetler. Onlara nimetler bahşedeceğim. Sana uyarlarsa ey Azazil, nefislerine ve sana uyarlarsa yedi kat cehennem hallettir. Cehennem fukahaları ve zencirlerle sana uyan insanlarla beraber seni de azab-ı elime duçar ederim. Defol.
Elbette herkes vazifesini yapacak. Adem Aleyhisselam cennetten çıkarken, şimdiki Hicaz'a giden Hacı Efendiler bilir, Hacer Esved nur gibi bembeyazdı. O taşa sarıldı ve o taşla beraber şimdiki Beytullah'ın olduğu yere düştü. Zihir karanlık. Ağlamaya başladı. Ya Rabbi cennetin ne güzeldi. Şimdi ise ben üşüyorum, acıkıyorum. Nefsime uydum, zalime uydum. Ben zalim oldum. Ne olur beni affeyle. O Hacer, o taş. Ya Rabbi bendeki beyazlığı Adem'e ver de, şu Adem'in ağlaması ahir emini beni mahvu perişan etti ya Rabbi. Ne olur? O Hacer'in beyazlığı Adem Aleyhisselam'a geçti. Adem Aleyhisselam Hacer'e baktı. Ya Hacer, benim günahımdan sen de mi esved oldun, sen de mi siyahlaştın? Ya Rabbi arş-ı alada yazılı olan Nur-u Muhammed'i, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah hürmetine bir kurtuluş göster ya Rabbi. O anda Cenab-ı Allah güneşe doğru emretti. Tamam. Şafak yeni sökerken iki rekat namaz kılmamızın hikmeti Adem Aleyhisselam'ın işte bu Muharrem ayında duasının kabul olması, Havva annemizle iyileşmesi.